Bugün laboratuvar uygulamasında kullanacağımız besiyerlerini hazırlıyoruz. Besiyerleri bir bakterinin ihtiyacı olan bütün besinleri minimum düzeyde içeren ortamlar olarak ifade ediliyor. Otoklavdan çıktıktan sonraki hallerine göre agar ve brot şeklinde ikiye ayrılıyor. Eğer otoklavdan çıktıktan sonra sıvı ise şimdiki gördüğünüz gibi brot, eğer otoklavdan çıktıktan sonra katı ise agar olarak ifade edilir. Hazırlanışı ise üzerindeki yazan miktar kadar litrede tartılması gereken miktar kadar oran orantı yaparak mesela biz 250 mililitre çözeceğiz. İhtiyacımız olan işte 5 gram EMB agarı tarttık ve çözdük. Çözdükten sonra bu görmüş olduğunuz otoklavın içerisine hazırlamış olduğumuz çözeltileri ağzını sıkıca kapatarak koyuyoruz ve otoklavın ağzını da çok sıkı bir şekilde kapatmalıyız. Çünkü 121 derece sıcaklık ve 1,5 atmosfer basınç oldukça tehlikeli bir durum arz edebilir. Otoklavın kapağını sıkıca kapattıktan sonra ürünlerimizi steril hale gelmesi için bekliyoruz. Steril hale gelen ürünleri yine steril halde bulunan petri kaplarına aktaracağız. Dikkat ediyorsanız burada hepsi kapalı halde. Aktarma işini yanan bir ateşin etrafında yapmamız çok önemli. Yanan bir ateşin en az 15 cm etrafı steril olduğu için döküm esnasında ortamdan bulaşacak bakterilerin besiyerlerini kontamine etmesini engellemiş olursunuz.